E o torunum. Şimdi çocuklar rahat rahat. Hep bilgisayar üzerinden. Bak bizim zamanımızdaki oyunları bir anlatayım sana. Baban daha küçük idi, bizden küçüktür o. Belki onları yaşadı yaşamadı. Biz, he?
Az yaşadım. Az az.
Bizim zamanımızda oyunlar, ha bu, ha bu düğmeleri keserdik, misket oynardık. Oyun bu. Ha bu düğmeler yok mu?
Misket.
Tabii. Onlarla tikerdik ha böyle çamurlara, misket oynardık böyle. Oyun bu. Başka oyun yok. Kaymak arabası ederdik. Ondan sonra nasıl olduysa bizim gençler çıkardı bir fasulye misir oyunu.
Allah Allah.
He, bak nasıl fasulye misir oyunu. Fasulyeleri, misirleri toplayırız. Tabii beş altı tane küçük çocuğuz ya. Yani aklımız kesmeyin ki la. Fasulyeleri burun deliklerine böyle dikeceğiz. <laughs> He he. Burnumuzun deliğine, misirler daha küçüktü ya. Onlar da abi kulaklarımızın deliğine. Yani vücuduna hiç bir tane delik kalmayacak. Hepsini dolduracaksın.
Dolduruyorsun.
He. Doldurduk. Abi çipamıza da o misiri böyle yapıştırıyoruz. Nasıl bir oyunsa. Ha şimdi yorum yazarsınız bu. Lazday başka delik kalmadı. <laughs> Uşakla kaldı ama o ne hesaba koymamışlar o zamanki oyuna. Nasıl olduysa. Neyse. E şimdi burnumuza fasulyeleri koymuşuk ya. E çocuğuz, burun deliğimiz küçük. Fasulye de Rize fasulyesi ansa şey. Fasulye tanesi var ya.
Ya.
Onu ben de tabii oynarken böyle şey ederken her tarafımız dolu ya, kulaklarımız şeylerimiz. Burnumu çekmişim yukarı nasıl olmuşsa. Ulan bu fasulye kaçsın mı buraya?
Eyvah.
He, ben bunu alamadım tabii. E, çocuk aklı. Bundan gelmişim eve, yatmışım, kalkmışım. Babam rahmetli Almanya'da. Annem burada o zaman. Yattım kalktım. Bizim bu fasulye buraya her gün şişeyi. <laughs> Vallahi benim haberim yok. O zaman ayna ne arar bakacaksın abi? Bu şişmiş şişmiş.
Nem kaptı.
Ne, nem, nemli yere duruyor ya.
<laughs> Evet.
Ulan fasulyenin ilik veriyor. Ha böyle kesiyorum iliğini vallahi ya. Kesiyorum anamla, anam kulaklarım çınlasın, anam biliyor o meseleyi. Kesiyorum onu ceneveri. Şimdi yemek yiyoruz ya, ben hep beş metre uzak durayım anamdan. Davaya çakmasın diye böyle yandırıyorum. Ha buramadı ya. Anama karşı böyle durayım, oramı görmesin diye he.
Çapraz duruyorsun.
En son benim Allah rahmet eylesin Rize emicem. Anama dedi ki onu dedi, bunu dedi, şişeyi bir şey var onda dedi. Anam beni bir yakaladı. Öyle bastırdı kanman içine, öyle kurtardık ondan.
Oo.
Yani çocukluktaki oyunumuz böyleydi.
Bir de Ahmet abi şu şeyle gündemle ilgili bir, bir konuşma yapmanı isterim ya.
Ha. Gündemle ilgili bir konuşma yapalım da.
Şimdi yapalım, nasıl yapalım? Şimdi kime, kime diyelim, nasıl diyelim?
Yeni bir şey, yeni bir şey çıktı.
Ben şimdi doğruyu doğru diyeceğim ben şimdi.
Zaten anlatmıştın onu sen.
Ola. Virüs var. İlaç geliyor. Çin'den geliyor, Amerika'dan geliyor. Eyvallah. İsteyen vurdurur, isteyen vurdurmaz. Tamam. Cumartesi, pazar çıkmayın dışarı dediniz. Tamam, eve duruyor herkes. Tamam. Birkaç tane çıkar. O ayrı. seksen üç bin, seksen beş bin ülkeden öyle fira verirler. O ayrı. Sen şimdi turistlerin kapılarını açtın. Nedir bir küçük dolar getirsin. Aa şimdi ne bilmem nesi geldi ya şimdi bir tane daha.
Bir şey. Ne?
Neydi o?
Mutos.
No, notasyon ne?
<laughs> Mutasyonu, mutasyon.
Mutasyonu geldi. Ne? Ha?
<laughs> Mutasyona uğradı.
Mutasyona uğradı. Şimdi on beş kişi kaldı Türkiye'nin içine. Almışsın onları karantinaya. Bunlar ne belli ellerine böyle sürmemişler oralara. Öyle ya.
Öyle öyle.
Ne belli kaç kişiden şey etmişti. Aa sağ bir korku daha. Şimdi akşama kadar o aşı, aş, aşıları inceleyin oraya. Acaba onda tutacak mı tutmayacak mı? Kardeşim bu yanlış. Yanlış kardeşim. Böyle bir hastalık var mı? Bunlar insanlar eli var. Böyle bir hastalık var. Kapıları kapat ya. Bana ne lazım onun şeyi getireceği doları ya? Ben ne edeceğim onun getireceği? Şimdi dolar getir de bana faydası var mı? Yok. Bir şey aşağı mı düştü? Yok. Aa hemen elektriğe zam geldi. Doğalgaza zam geldi. Hani düştü mü aşağı? Düşmedi. Böyle şeyler yanlış yanlış. Şimdi de çırpın dur bakayım hadi. Ha dört gün diyorsun dört gün. İstesen on dört günde. Gene eve duruyoruz, uyayırız bir an önce dursun. Bu beladan kurtaralım. Ama bu şekilde bundan kurtaramazız. Ben size diyeyim onu yani.
Şu Fransa'yla ilgili de bir.
Sayın Sağlık Bakanımız neydi adı?
Fahrettin Koca.
Fahrettin Koca. Ya adamın eline veriyle bir kağıt. İşte bucun bunu bunu de. Adam yalan diyemiyor arkadaş ya. Bu yanaklar kızarıyor, ben anlarım onu hemen ya. Yalan dememiş ya adam, doktor zaten. Doktor değil mi bunun aslı?
Evet, evet, evet.
Kızarıyor adamın yanakları ya.
Bir daha Fransa'ya bir söyle de.
Fransa ne etmiş? Oradan mı geldi bu virüs?
İlk orada çıktı, ilk orada çıktı.
Yok oradan canım.
Mutasyona uğradı.
Yok ilk önce oradan çıkmadı ya. Fransa biraz şey kabadayılık ediyor ya bize karşı, onun için dedim
İlk Fransa'da çıktı.
Ya Fransa olar edene olar zaten Allah veriyor be Allah'ın öyle el ele değil.
ya.
Daha bin kişi, iki bin kişi, üç bin kişi.
Dayı bir de yeni bir ilaç türettim burada incirle.
<clears throat> Kardeşim bak.
Yeni bir ilaç.
Ha buraya masamıza bir bakın. Ha buraya bir çek bakayım ha bunlara. Bak şimdi Laz'da ne iyi.
Sen onu elini al dayı istersen. Elinde göster.
Yeni bir ilaç türettin.
<laughs> Bak. İnternet diye bir şey var değil mi? Google'e giriyorsun. Diyor ki kivinin nere faydası var? Bu da kividen olan reçel. Ha, kividen olan reçel bak. Eğer varsa böyle bağınıza, bahçenize, Karadeniz'e çok ekmişler, toplayın reçel yapın onu. Yemin ediyorum sana bal, bal, bak şuraya bak, şuraya bal, bak.
Dayı pete, petek almaya gerek yok o zaman.
Bunları, ha?
Petek almaya gerek yok.
Ya petek kendin edersen iyi, bal alırsan yandın.
Niye?
Bal alırsan, oh, hele de buradan.
Niye?
Bak bal alırsan, tereyağı alırsan hemşerim. Sen koronayı bekleme, sen gitmişsin içten yiyin seni o. Tereyağı alırsan var ya bu Rize'de. Sen işten zehir almışsın sen. Damarların kasılmış. Kardeşim ben size ne diyorum? Trabzon hurması, kivi, bunları doğal şeyleri yiyin. Besle iki tane tavuk, üç tane tavuk kardeşim, ede yumurtasını ye. Ama onu tereyağıyla kırma. Bak onu bu sabah kırdık ama benim karnım başsa vallahi midem bulandı.
Allah Allah.
Evet.
O saçtan aldığımız tereyağı mı?
Midem bulandı. Evet, çarşıdan aldığımız yağ. Midemi bulandırdı. Dedim ha, daha dedim sen, daha dedim böyle yağla kırmak yok.
Öyle mi? Saçtan aldım mı? Adam da...
Neyle kıracağım?
Zeytinyağlı. Zeytinyağı en azından bildiğim yağ. Tereyağı ne tereyağı ya?
Zeytinyağı tereyağı niye tutar?
Ya yok, yalandan koca karılar ellerini bastırmış ha, içinde yağdı belli değil ya. Seneye zaten inek alıyorum ben.
E çümecek iniyor Ahmet.
Ben.
Sen sağacaksın.
Evet.
Sağ o zaman. Ben sağmayayım.
Sağırım. Sağırım.
Petuğu da aldın, petuğu da aldın.
Uşaklar. Ha bir tane daha alıyorum petek.
Şeker katsak mısın ona sen?
Ne şekeri ya.
Yok. Ne şekerle iş olmaz.
Ne kadar götürürse kestaneden o kadar da.
Ama
Uşakla bak, köyün önünden sağmışık, sutlat. Buyur. Üstüne de şey koymuşuk. Ee, fundağın şey, bunlar doğal, doğal olan şeyler yani.
fındık
Köy ineğinden alimli sütten edilmiş. Onun için doğal beslenin arkadaşlar. Laz dayi ne yer? Kuş üzümü, kara üzüm. Ah. Buyur. Benim yiyeceğim şeyler bunlar.
her akşam yersin dayı.
Ben her akşam bunlar. Ah. Yanında. Ah söylemese fistik. Ah.
Özel mi geldi sana bu?
Benim masaya bu. Bunlar.
Ama göbek de yürüyor da.
Bir de çay oldu mu tamam.
Ha?
Bir de çay oldu mu tamam.
Ha çay oldu mu tamam, onun için doğal beslenin. Hepinize buradan saygılar, sevgiler olsun. Asmalık Mahallesi. Laz Dağı tesislerinden.
Abi reçel, abi reçel tarifini etsene abi bir şey.
Bak göster avreçeli. Göster kivi reçeli pişi.
Ha vallahi.
Karı karıştırın görsünler bakayım.
Dur.
Laz dayi doğal yaşıyor.
Doğal, doğal. Kuzunun üstüne pişir. Tuplan ne işin var senin? Tup oldu yüz elli milyon şimdi.
Yalnız bu reçele kireç katmayasınız ha.
Evet, katmayasın.
Pekmezine katılıyor ama reçeline katılmaz.
Mesela kivi, bu reçeli.
Simorta mı kataysın o ama?
Çimento şeye pekmezi katılıyor.
Katı pekmezi.
Hurma pekmezine.
Evet, hepinize saygılar, sevgiler olsun arkadaşlar. Videolar güzel gidiyor. Allah razı olsun sizden. Allah bütün ellerinize rahmet eylesin. Ee, dünyaya kalanlara da Allah, Allah sağlık, sıhhat versin. Saygılar, sevgiler olsun hepinize.
Hamsi hamsi star.